Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Tamam Jeki, bir sakin ol kızım Jeki. Bugün arkadaşlar farklı bir yerde giriş yapıyorum. Kapının önünde her zaman bahçede alışmışız dedim. Bu sefer de kapının önünde yapayım. Ama bugün çünkü size bir sürprizim var arkadaşlar. Bahçeye yeni bir misafirimiz, yeni bir köpek geldi. Onu göstereceğim size. Zaten onu çok yakından tanıyorsunuz. Bilmeyen yok. Artık kanalda herkes onu ezberler. Hatta bizim e, çiftliğin üyesi oldu sayılır arkadaşlar. Kendisi bizim Tesla. Tesla'ya öncelikle bir hoş geldin deyin. Şimdi göstereceğim onu size. Ama şöyle bir sıkıntı var. Tesla çok değişmiş. Biraz daha gelişmiş, kalıplanmış, iyice bir e, yüreklenmiş değil mi Tesla? Aslan oğlum benim. Tesla'yı zaten biliyorsunuz. Kendisi çok güzel bir Alman kurdu. Alman çoban köpeği. Showroom bu köpek. O kadar da kaliteli bir köpek. Bugün sahibi şehir dışına çıkacakmış. Rica etti bizden salı gününe kadar sizin orada kalabilir mi diye. Dedim tabii kalsın, sıkıntı yok. Tesla'yı seviyoruz ama biz alışığız zaten değil mi Tesla? He aslanım. Ama bizim köpekler var ya, acayip bağırdılar. Şimdi daha Tesla'yı sahibi yeni gitti. Ee, içeri yerleştirecektim onu. Köpekleri kapayacaktım. Dedim şimdi köpekleri kapamaktan vazgeçtim. Çünkü bizimkiler az çok Tesla'ya aşina arkadaşlar. Direkt kafese aldığımız zaman da bu sefer ona alışamıyorlar. Çok saldırmaya başlıyorlar. Şimdi kapının önünde onun yabancı gördükleri için ilk biraz havlayacaklar. Oğlum ayağını niye sıkıştın oraya Tesla? Ama ondan sonra alışacaklar diye ümit ediyorum. Zaten Tesla en son geldiğinde bizim Marla'ya göz dikmişti. O videoyu izleyenler bilir. Marla'yla çiftleşmeye çalışıyordu arada. Ulan dedim sen dedim dışarıdan geldiğinde dedim benim kızıma göz mü koydun demiştim Tesla'ya. Şimdi <laughs> sırada, sıradan aşağı yapar. Bu sefer de aşağı yapar. Gel oğlum bir gezdireyim seni. Yalnız Tesla çok güzel ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir de Alman kurdu bizim çiftliğe yakışır mı? Alalım mı şöyle güzel bir Alman kurdu, Alman çoban köpeği. He Tesla. Dur. Şöyle benimle yan yana gelsin mi? Tesla gel. Ben, sizce bana yakışıyor mu arkadaşlar Alman kurtları? Ne diyorsunuz? Yakışıyor mu yakışmıyor mu? Vallahi ben beğeniyorum. Ben bu köpekler çok hoşuma gidiyor. Bunların tek bir huyu var, çok havlıyorlar. Tabii zaten görevleri bekçi köpeği abi, havlayacak zaten. Havlamazsa bir anlamı kalmaz. Şimdi bahçeye sokacağım ama tabii bahçeye girmeden önce sizden bir ricam var. Beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz en çok yorum atanların yorumlarını videoda paylaşıyorum. Maşallah yorumlara doyamıyorum. Hangi birini okuyacağımı şaşırdım arkadaşlar. Yorumunu paylaşamadıklarımda kusura bakmasınlar. Çok yazan var. Elimden geldiğince herkesi sırayla paylaşmaya çalışıyorum. Şu anda da üç kişiyi görüyorsunuz. Sizler de benim yorumum çıksın isterseniz aşağıya yorum atın arkadaşlar. Bak şimdi bir evlatlarla tanışalım isterlerden bak. Ne oldu Zara? Bak.
Bu Faysal. <laughs> Yalnız Raşa herkesi sindirdi bak. Yalnız Faysal Tesla'yı çok seviyor biliyorsunuz. Daha önce de Tesla ile oynamak istiyordu. Tesla'yı kovalamaya çalışıyordu Faysal. Hemen kapıya dizildi, şu tiplere bak. Tesla girelim mi oğlum içeriye? Ya Maraz rahat dur. Sabahtan beri bir doymadın oğlum ya. Nasıl bir çocuksun ya? Şimdi gelin arkadaşlar, yavaş yavaş gireceğim içeriye. Bir kaza bela olmadan Allah izin verirse. Tesla gel. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şşş, Zara hayır. Ortalığı karıştırma. Hayır Zara. Tamam gençler, sakin olun. Tamam. Hey Zara. Havlamayın bakayım, ortalığı karıştırmayın. Tamam bak gördünüz mü? Kapıdan havlıyorlardı. Şu an ufak tefek alışıyorlar. Fakat ben köpekleri kapatıp direkt Tesla'yı ondan sonra göstersem köpeklere bu sefer hepsi saldırıyor. Alışamıyor arkadaşlar. Bir de Tesla'ya alışıklar ya daha önceden. Tanısınlar diye direkt soktum. Normalde her köpeği böyle içeri sokamayız. Heh. Faysal. Faysal gel. <laughs> Faysal kankin geldi. Kankine bir hoş geldin de oğlum. Şimdi Faysal takılır peşimize. Gelin şöyle Tesla'yı bir bahçede gezdirelim arkadaşlar. Aslanım buraya yakıştı, özlemiş burayı bak. Dur Carlos'a yanaşma. Hey. Dur Carlos'a yanaşmayalım. Carlos saldırıyor. Hey hey hey. Tamam Carlos. Sakin ol. Dur bakayım. Car- Carlos'un yanına az bir yaklaştıracağım bakalım Tesla'yı. Tesla havlayacak mı? Sırf onu merak ettiğim için de. Havlamaz. Kendi bölgesi değil ya arkadaşlar. Alışık olmadığı için ses çıkarmaz. Zaten Carlos sana çok bir şey demedi. Ama şu Faysal çok merak ediyor Faysal. Faysal kim gelmiş oğlum? Tesla mı gelmiş? He? Faysal böyle yeni gelen köpeklere bayılıyor. Her zaman bir onlarla tanışmayı seviyor arkadaşlar. Bak. Faysal Tesla'ya hoş geldin de bakayım. Faysal'ın niyeti başka. Faysal'ın niyeti başka. Onun niyeti bozuk. O onunla çiftleşebilir miyim ona bakıyorum manyak. Ala kız gel. Millet seni soruyor videolarda gözükmüyorsun diye. Gel. Ala kız genelde hep yatıyor arkadaşlar dışarıda ondan. Ne oldu yavrum? Eh bir sakin olun bakayım. Aferin size. Hadi gidelim Tesla. Bak Faysal da takıldı peşimize. Lan ne oldu aslanım benim. Seviyorum seni. Ya da buradan gidelim gel. Gel bakın Mar Marla'yı özlemiş bir Tesla. Onu merak ettim. Oğlum sen de bir havlamayın bakayım. Arkadaş o. Arkadaş o. Kavga etmeyin. Heh. Gel. Şimdi şu kafesleri bir gezelim. Kehribar'ı, Mia'yı, Marla'yı, Süslü'yü, Mazlum'u, Şila'yı, oradan diğer kafesleri. Bakalım bir şey yapacaklar mı? Gel oğlum. Hey Faysal akıllı dur. Faysal hemen ısırmaya çalıştı, o yüzden kızdı. Kim gelmiş Marla? Tesla mı gelmiş? Eh Kehribar. Arkadaş mı?
Arkadaş bu. Heh. Gel gel. Gel. Bak kimler var burada oğlum, kimler var? Heh. Aha bak Marla'nın yavruları oldu bak. Gördün mü Marla çiftleşti bak Tesla. Bak yavruları oldu, görüyor musun? Marla özledin mi Tesla'yı kızım? He. Bak Marla'nın yavruları oldu, gördün mü? Tamam Mia sakin ol. Mia gene psikopatlaştı, hemen saldırıyor. Gel bakayım oğlum. Gel. Süslü'nün de yanına gidelim. Süslü. Ne yapıyorsun prenses? Eh kızım. Tesla'yı özledin mi sen de? Hiç umurunda bile değil ki. Dur mazluma gidelim bakayım. Yalnız gece kızana geliyor herhalde arkadaşlar ya. Bakayım. Baksana o Tesla. Oo, gece kızdı. Gece kızana geliyor. Gecenin kızanı çok yakın. Bak gece kızdı. Ne oldu gece? Sakın çiftleşeyim deme. Sarı tasmanın yerim senin bak. Tamam Mazlum sakin. Mazlum gene başladın oğlum bağırmaya. Gel. Tesla gel. Gel. Mazlum baksana gene avaz çıktığı gibi o kadar bağırıyor ya. Gel şu Mazlumdan uzak duralım. Mazlum psikopat abi. Psikopat. Yalnız geceye çok dikkat etmemiz lazım. O boşlukta Allah korusun çiftleşir müfleşir. Gel. Tesla. Gel Romeo ile Ayı'ya da bak. Gel onlara bir şey değil. Tamam hayır. Reyna. Kim gelmiş kızım? Misafir mi gelmiş? Tesla mı gelmiş? Bak Reyna nasıl mutlu oldu görüyor musun? Oynamak istiyor. Reyna. Akıllı kızım benim. Gel. Dur Tesla susamış herhalde. Yok. Tesla'nın amacı başka. O dişileri geziyor. Raşa bu sefer de Tesla'ya yanaşayım deme. Yok Tesla zaten Raşa'yı beğenmedi bak. Hiç umursamadı bile kızanda olduğu halde. Tesla bu sefer de geceye gözü dikmiş bak. Bak. Dur fotoğraf var. Bak. Oğlum sen hayırdır? Her gelmene benim bir kıza göz dikiyorsun. Hey Tesla. Yakışıyor mu oğlum? He aslanım. Dur Hades'e bakayım ben. Hades ne yapacak? Gel. Hades kim gelmiş oğlum? Tesla mı? He? Hades? Kim gelmiş? Tesla mı gelmiş? Hades baksana psikopat ya. Heh, tamam. Karam. Karam. Karam sen de mi saldıracaksın? Tamam gençler sakin. Ulan ne kadar avladınız bugün ya. Maşallah bizimkiler maşallah bugün iyi avladı ya. Tamam oğlum. Şimdi Tesla yabancı ya arkadaşlar. O yüzden öyle saldırıyorlar. Bak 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 Tesla'ya bak. Tesla hayırdır oğlum? Aha. Lan geceye gözüktü. Gece hayır. Tesla gel. Tesla.
Abi geceyi acil muhafaza etmemiz lazım. Yoksa var ya çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Bak bak. Herkes geceye göz dikmiş bak. Köpeklerin alayı kızana geldi vallahi. Gecenin çok yakın herhalde çiftleşmeye açık şu anda öyle duruyor. Ulan geceyi de nereye kapayacağız ki abi ya? O kız da her yerden atlıyor kaçıyor arkadaşlar. Vallahi bu Tesla tam dayaklık ama bak. Benim kızıma göz dikti gene gel. Hadi gidiyoruz tamam Karam. Karam da Hades'in yanında dura dura şeye benzemiş ya. Hades'e benzemiş ya. Gece kız şuna sen de. Kızım ne yapıyorsun gece? Kızım niye izin veriyorsun sen? Seni babana söylerim bak. Vallahi babana söylerim bak seni. <laughs> Bir de kıvırta kıvırta yürüyor gece. Akıllı durun bakalım. <laughs> Heh. Alanın da yanına git. Yok alanın hiç yüzüne bile bakmıyor. Gel. Şimdi arkadaşlar Tesla'yı nereye koyacağım onu da söyleyeyim size. Gel bakayım Tesla. Tesla gel. Şimdi Tesla çok hareketli, enerjik bir köpek. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden onu özel muhafaza ediyorum. Nasıl diyeceksiniz? O kafeslerden atlıyor. Doğumhaneden kaçıyor. Daha önceden bir ara antrenman alanına koyuyordum onu. Oradan da atlıyor. Hiçbir yerde onu muhafaza etmek mümkün değil yani. Çok hiperaktif bir köpek. Çok tez canlı, çok atik, çok çevik. Geceye de göz dikti bak bak. Gece senden hoşlandı bu kızım, haberin olsun. Baksana abi ya. Geceye taktı kafayı. Bak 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 manyağa bak bak. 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 <laughs> Gece sinirlendi. Gece sinirlendi. Gece ne diyor kızım o sana? İzin verme bakayım. <laughs> Şşş, tamam tamam akıllı ol. Akıllı ol. Şşş, bak bak. Bak çocukları geldi kızıyor bak. Tamam Tesla çok sen şansını zorlama. Tesla'yı bu bizim arkada büyük kafes var ya. Oraya alacağım arkadaşlar. Gelin onu kafesinde koyalım şimdiden. Gel Tesla gel. Hadi oğlum. Dediğim gibi abi her yerden kaçıyor. O kafesin telleri falan uzun olduğu için oradan kaçamıyor. En güvenilir yer orası. O yüzden Tesla'yı oraya alacağız arkadaşlar. Ama maşallah Tesla iyi kilo almış ya, baksanıza. Fiziğe bak bak, şu fiziği yakından göster. Gel gel. Bak. Maşallah şu oğlandaki asalete baksana. Tesla çok yakışıklı. Ben bu Tesla'yı çok beğeniyorum arkadaşlar. Vallahi benim çok hoşuma gidiyor. Harbiden on numara bir köpek. Gel oğlum. Hadi bakalım Tesla. Gel. Tesla'yı kafesine kapatalım, sonra geceyi muhafaza etmemiz lazım da geceyi nereye koyayım bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Harbiden geceyi koyacak bir yer de yok abi. Gece her yerden atlıyor.
Her yerden atlıyor arkadaşlar, her yerden. Gel. Gece sen de naz yapıyorsun ama çok beğendim. Peşinden ayrılmıyorsun vallahi Tesla'nın. Benim yanımda numaradan naz yapma. Ben olmasam herhalde çiftleşeceksin sen. Öyle duruyor. <laughs> Gel bakayım Tesla. Şimdi Tesla'nın kafesi burası arkadaşlar. Gel Tesla. Hadi geç bakalım oğlum. Aferin. Çünkü bakın burası uzun. Bu kafes iki metre. iki metre olduğu için de buradan kaçamıyor arkadaşlar. Atlayamıyor. O yüzden Tesla için en güvenilir yer burası. Şimdi o bugün kafeste kalacak. Artık yarın salarım, tamam oğlum? Bugün elimde gezdirdim onu da. Niye? Şimdi Carlos orada ya arkadaşlar. Gider Allah korusun Carlos'la falan kavga eder. Emanet köpek. Aman öyle bir şey asla müsaade etmem. O yüzden dikkat edeyim değil mi Tesla? Gel. Aslanım benim, geceye nasıl göz dikti? Gece. Seni koyayım var ya. Ulan sen kızana gelmişsin. Ne yapacak şimdi biz? Hey gece. Vallahi ne yapacağız kızım? Hele bir söyle bakayım bana. Tasması da nasıl yakıştı geceye. Abi benim ona bir yer ayarlamam lazım. Köpeklerin işte çoğunun kızana gelmesi bu yüzden sıkıntı arkadaşlar. Bir yandan da sürü işine köpek baktığın zaman böyle zorluklar oluyor. Benim aslında çoğunu kısırlaştırmam lazım. Hala bir kısırlaştırayım desek abi kaç para tutar, kaç tane hayvan var. Ona göre muhafaza edeceğiz. İşte benim bu tarz kafeslerden birkaç tane daha yaptırmam lazım ki. Hatta üstü falan da kapalı olacak değil mi Allah? Neredesin sen? Nerede? Millet soruyor bu ala kız nerede? Sana ben dış parazit yapmıştım ki. Niye gene gelmiş gene? Suya falan mı girdin sen? He? Millet soruyor bu kızın nerede diyor bana. Ala kız arkadaşlar devamlı bahçeden kaçıyor. Devamlı atlıyor. Onu ne yaptıysam yapayım. Diğer köpeklerle bir arkadaş edemedim. Diğer köpekler alayı hiç sevmiyor. Hep dışlıyorlar. Hep kavga ediyorlar. O yüzden de alada bahçede durmak istemiyor. Anladınız mı? Hep o yüzden arka planda kalıyor benim kızım, değil mi ala? Ama onda da var muzurluk. O da gidiyor hepsine salça oluyor. Kavga ediyor ondan. Aha reis geldi. Reis hoş geldin. Yarın bir Tesla'yı salayım da şu Faysal'ı bir izleyelim bak. Faysal'ı yarın çok merak edeyim. Tesla'yı bir salı görsün. Salı görsün, ondan sonra onu ben yapacağını biliyorum. Değil mi oğlum? Gözleri fal taşı gibi açıldı. Yeni köpeği gördü ya. Ona bir göz kestiriyor. Bakayım ben buna gereken ayarı verebilir miyim diye. Anladınız mı? Faysal onun peşinde. O yüzden bak şimdi gider o Tesla'nın oraya doğru. Gel. Tamam, kameraya sarma bu sefer. Senin yüzünden millete rezil olduk. Millet bize laf söylemiş. Devirdi ya beni kapının orada. Arkadaşlar. Bak Raşa'ya bak. Raşa sen nasıl bir... Hadi çık. İşte. Hadi. Ya bir ayı. Bir maraz. Bir Carlos. Vallahi elime alacağım sopayı. Bir yeter daha, bir doy be. Nasıl bir köpek ya?
Ulan doymak bilmedin kızım ya. Bir karar ver. Bir tane eşin olsun. Çok eşli misin sen ya? Kaç tane hepsini beğenemiyor abi. Hepsini deniyor. Sinirlendiriyor beni bu Raşa. Vallahi arkadaşlar ya. Kapatmaya da kapatamıyoruz ki hanımefendi. Bize saldırıyor bak. Raşa gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. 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 Gel lan. Gel lan. Gel lan. Baksana psikopat psikopat tutayım götüreyim dedim. Beni ısırıyor arkadaşlar. Namussuz, o yüzden elimize bile vuramıyoruz. Değil mi Raşa? Carlos sen de yeter bir doymak bil. Bir de yazmış yorumlar abi hiç Carlos'un yavrusu olmuyor diyorum. Dalga mı geçiyorsun sen de? Bahçenin zaten nüfusun üçte biri Carlos'tan ya. Yeter artık daha ne kadar yavru versin Carlos. Doğru mu oğlum? Memlekete yaydı kendini ya. Gece sakın bir de çiftleşini görmeyeceğim. Tamam kızım? Hadi bakayım. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuzun da burada sonuna gelelim. Tesla'yı da sizlere göstereyim dedim gelmişken. İsterseniz Tesla'yla da gene video çekerim arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.